İstanbul'dan selamlar. Metin Kımıldar hocamız karşımızda. Biyorezonansla ilgili bilgi verecek size. İyi seyirler diliyorum. Buyurun hocam.
Hoş geldiniz. Çok memnun oldum geldiğinize. Frekans nasıl oluyor da insanları iyileştiriyor? Küçük bir belgeselle anlatıma başlamak istiyorum. Bu sıvının içinde canlı bakteriler var. Genelde mideden alınıyor bu tür sıvılar. Canlı bakterileri görüyoruz. Bu deney yapılırken ilk önce sıvıyı alıyorlar. Örneğin bağırsaktan aldılar diyelim. Burada bir mikroskop olsun. Mikroskopun altına koyuyor bir damla sıvıyı. Bu biorezonans cihazının kulaklığını da mikroskopun yanına koyuyor. Ve bir virgül yüz elli hertzlik buradan bir ses frekansı gönderiyor. Mikroskopun altındaki o bir damla sıvıya. Şimdi bu canlı bakterilere bu ses frekansı nasıl bir etki yapmış onu göreceğiz. Biliyorsunuz biz yirmi hertzle yirmi bin hertz arasını duyabiliyoruz. Bu bir virgül yüz elli hertz'i duyamıyoruz. İnsan vücudundan alınan bu zararlı bakteriler normalde çok hızlı hareket eder. Ama frekans verildiği andan itibaren durgunlaştığını ve sersemlediğini görüyorsunuz. En baştaki o hızlı hareketleri geçiyor. Bir müddet sonra gönderilen ses frekansı bunun iç basıncını arttırıyor ve iç organlarını dışarı doğru parçalıyor. Şurada gördüğünüz gibi.
Evet.
Bu teknoloji e, biyorezonansla tedavi teknolojisi deniyor. Yani antibiyotik içmek yok, damardan kimyasal bir madde vermek yok. Sadece ses frekansıyla gelen misafirimize şu şekilde bir frekans uygulanıyor ve e, birkaç dakika içerisinde bakterilerin paramparça olduğunu görüyorsunuz.
Evet.
E, hem Türkiye'de hem yurt dışında çok yaygın uygulanan bir teknoloji. Ben de bu konuda eğitimler veriyorum. Tabii vücudumuzda yararlı bakteriler de var. Bu gönderilen frekans sadece zararlı bakterileri yok ediyor.
Şeyi
Halbuki bir antibiyotik içmiş olsaydı hasta, bütün bakteriler ölecekti. Hem yararlılar hem zararlılar öldürülecekti.
Evet hocam. Hocam son beş saniyemde iyi akşamlar.
Evet, bu, e, bu konuda Türkiye'de daha da yaygınlaşacağına inanıyorum. İlaçsız tedavili günler diliyorum.
Tamam. İyi akşamlar diliyorum herkese.